Türkiye ve Fransa arasında yaşanan okul krizi devam ediyor. Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı olmayıp Fransız Büyükelçiliği'nin kontrolünde olan Charles de Gaulle ve Pierre Loti okullarında Türk öğrencilerinin de okuması tartışmayı alevlendirdi. Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin, bakanlığın mevzuatına girmeyen okulların yok hükmünde olduğunu söyledi.
İçerisine girerlerse eğitim öğretimlerine devam ederler. Girmezlerse yok hükmündeler zaten.
Okulların hukuki statüye kavuşması için uluslararası sözleşmeler yapılması gerektiğini aktaran Bakan Tekin, bahsi geçen ve yasal dayanağı olmayan okulların ülkeleriyle sözleşme yapmayı arzuluyoruz dedi.
Bundan sonraki süreçte Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın, Milli Eğitim Temel Kanunu'nun, eğitimle ilgili yasal düzenlemelerimizin amir hükümleri doğrultusunda işlem yapıyoruz. Müzakere yapıp bahsi geçen okulları yasal sınırlar içerisinde eğitim öğretim vermeye davet ediyoruz.
Konuya ilişkin Müstafi Tümamiral Cihat Yaycı Ulusal Kanal'a konuştu. Bu okullardan mezun olan Türk öğrencilerin yabancılara özel olan yabancı öğrenci sınavına girdiğini belirten Yaycı, bunun adaletsizlik olduğunu ifade etti.
Türk Milli Eğitiminin kontrolü yok. Fransız Büyükelçiliği bunu daha sonradan kurduruyor. Milli Eğitim'in kontrolü dışında ve korkunç bir durum var. Buradaki öğrenciler gidip yabancı öğrenci sınavına giriyorlar. Yani Ugandalı'nın girdiği, bir Fransız öğrencinin girdiği çok basit üniversite sınavına giriyorlar. Dolayısıyla çok az puanla çok yüksek yerlere giriyorlar. Ama bu bir haksızlık, kanunsuzluk, hukuksuzluk.
Yaycı, Fransız Büyükelçiliği'nin yanı sıra Amerikan Büyükelçiliği'nin de Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin'i hedef göstermesini eleştirdi.
Enteresandır. Fransız Büyükelçisi'nin Milli Eğitim Bakanı'nı hedefe koymasını anlıyorum da Amerikan Büyükelçisi'nin nasıl Milli Eğitim Bakanı'nı hedefe koyuyor onu anlayamıyorum. Amerikan Büyükelçisi'nin bu işle ne alakası var? Hala Türkiye'de Milli Eğitim müfredatına etki etmeye çalışanlar var.